Seattle'da bugün ikinci sabahımız. Otelde kahvaltıya inmedik çünkü otelin kahvaltısı gerçekten Amerikan kahvaltısı. Bize hiç uymuyor. Yiyebileceğiniz bir şey yok. Bu arada ikinci sabahımız dediğim saat 11:51 olmuş. Bu geldiğimiz kafe çok güzel görünüyor bu arada. Şu an ismini okuyamayacağım Fransızca ama Toulouse gibi bir şeyler. Tam bilmiyorum. Ne aldık? İki tane kruvasan aldık. İki tane de ne diye geçiyordu unuttum ya. İşte gördüğünüz şeyi aldık yani. Bunların hepsine tip dahil 33 Amerikan doları ödedik. Vergi mergi dahil. Güne burada başlıyoruz. Devamında etrafta gezineceğiz yine bol bol. Yarın da zaten sabah hazırlanıp arabaya eşyaları taşıyıp muhtemelen dönüş yolculuğuna 11 civarı çıkacağız. Bu arada önceden de bahsettiğim gibi burası biraz teknoloji firmalarının ana üssü gibi. İşte Amazon'un, Microsoft'un, birçok firmanın burada büyük ofisleri var. Amazon'un işte küre zaten içeride canlı bir yer, yani hayat var böyle. Nasıl söyleyeyim? Tropical bir bahçe var aslında. Burayı normalde bazı günlerde gezebiliyorsun ama galiba şu an gezemiyoruz. Emin olmamamla birlikte bu yandaki binada Amazon'un yine ofis binası olabilir. Devamı tam bilmiyorum. Şimdi bunun dışında Amazon'un burada marketleri var. Ufak Amazon Go. Hiçbir şey yapmıyorsun. Sadece girerken hesabını okutuyorsun. Ondan sonra ürünleri alıyorsun. Otomatik olarak senin hesabını Amazon hesabına ekleyip düşüyor fiyatları. Daha doğrusu senin kredi kartından çekiyor. Şimdi bir de oraya gideceğiz bakalım bir su almaya. Nasıl bir deneyim olacak? Şurada da ufak mutlu bir arkadaş var. Hoplaya zıplaya geziniyor. Bu arada böyle raflardan istediğiniz ürünü alıyorsunuz. Hesaba yansıyor. Biz şimdi hesaptan giriş yaptık. Amazon kod oluşturup bir ton şey var. Alabileceğiniz, yani bir markette ne varsa aşağı yukarı burada da var. Burası genelde çalışanlar için bu arada. Kasaya vesaire gitmiyorsunuz. Direkt çıkışa doğru gidiyorsunuz ürünleri aldıktan sonra. Aynen. Gel bir su alalım.
Bunlar daha da buradan
Evet, kruvasan vesaire her şey burada da varmış. Bu arada kruvasan bayağı güzel görünüyor. Gel bir su alalım. Büyük alalım değil mi? Şu ne? 1.99. Onun altındakine bak. Daha büyük.
Daha büyük.
Alkali ve elektrik. Ha, onun yanındaki de 1.49. Crystal Geyser.
Alalım mı?
Ya olur, su sudur ya. Su olsun yeter. Bir ton para vermeye gerek yok ya suya. Dur ben alayım istiyorsan.
Fark etmez ki.
Ha, sen al, tamam. Evet, bana charge edecek. Merve'nin aldığını gördüler. Yani gördüler derken kameralarla zaten takip ediyorlar. Sensör var. Burada alkol bile satıyorlar aynı şekilde. Gayet iyi. Burada da sular var. Daha büyük su. 1.49. Onu alalım. <laughs> Ver bana. Bakalım nasıl charge edecek. Merve aldı kasadan. Ben suyu geri aldım. Buradan böyle içecek doldurabiliyorsunuz bu arada. Ve işimiz bitti. Şu an sadece çıkıyoruz kasaya falan gitmeden. Şu an bir adet su aldık. Application'dan takip edeceğiz, bakalım ne yazacak. Evet, şu gördüğünüz araç ücretsiz banana dağıtıyor. Aslında Amazonlar için yazıyor orada. Fakat bütün community istediği gibi alabilir gibi bir ibare var. İçeride bir tane abla oynuyordu. Gayet güzel. Şimdi Seattle'ın en popüler turistik yerlerinden birine daha geldik. Yani biri zaten Pike Place, bu Starbucks'ın falan olduğu yer dün gittiğimiz. Diğeri de burası. Space Needle var arkamda. Şöyle göstereyim size. <laughs> Ondan sonra burası klasik, bilmiyorum bu Amerikalıların kültüründe neden bir yerlere yukarıdan bakma mevzusu var ama her şehirde böyle yukarı çıkıp şehre bakabileceğiniz ve bunu yapmak için en az bir 30-40 dolar ödemeniz gereken binalar var. Seattle'da birkaç tane var. Bu Space Needle bir tanesi. İşte Smith Building gibi bir şeyler vardı downtown'da. Bir tane de Observatory Building gibi bir şeyler var yine downtown'da. Böyle hepsine para veriyorsunuz. En üst kata çıkıyorsunuz sırf etrafı görmek için. Bana çok mantıklı gelmiyor o asansöre binip yukarıya çıkmak için 30-40 dolarlar vermek. Burası da galiba 30 dolar yanlış hatırlamıyorsam kişi başı. Saçma. Biz yukarı çıkmayacağız. Ama bu bölge bir ton müzenin olduğu yer. İşte Pop Culture Museum var. Cam müzesi var. Böyle birkaç tane daha müze var irili ufaklı. Burası geniş bir alan. Hatta konsere geldiğimiz salon da burada. Orada Seattle Kraken'dı galiba buz hokeyi takımları. Buz hokeyi takımı orada maçlarını oynuyor. Aynı şekilde Seattle kadın basketbol takımı Women NBA'de oynayan. Şu an ismini unuttum. Seattle neydi ya? Seattle Seahawks? No, onlar Amerikan futbolu. Neyse işte kadın basketbol takımı da orada oynuyor. Hatta kadın basketbol takımı buranın bayağı iyi. Sue Bird falan oynuyordu önceden. O da emekli oldu geçen yıl yanlış hatırlamıyorsam. Kadroyu, hatta kadronun bir kısmı şu an Fenerbahçe'de. Euro şampiyon oldular. Neyse bakalım biraz etrafı gezeceğiz burada. Müzeye girmek istersek birkaç tanesine gireceğiz. Bu arada Pop Culture Museum biraz böyle işte filmlerde falan kullanılan giysilerin, işte ne bileyim silahların vesaire sergilendiği bir yer. Ne kadar ilgi çekici bilmiyorum veya ne katacak onu da bilmiyorum bize ama kapısına bir bakalım, eğer canımız isterse gireceğiz. Aynı şekilde Glass Museum da güzel görünüyor fakat karar veremedik. Esas gideceğimiz müze Seattle Art Museum buradan. Önce burayı bir gezeceğiz. Buradan da Seattle Art Museum'a doğru yürümeye devam edeceğiz.
Bu arada Museum of Pop Culture galiba tam ismi. Burası. Mopop. Değişik bir mimarisi var dışarıdan. Tramvay müzenin resmen ortasından geçiyor raylar. Muhtemelen burada da durağı vardır. Çok güzel görünüyordu. Müze dışarıdan böyle bir yer. Evet, şu da modern sanat çöp poşetleri. O içeride müzik kısmı falan da var galiba. Bu arkadaş kimmiş? Chris Cornell. Aa! Bu arada burası böyle bir kültür merkezi gibi bir şey aslında. Sadece Space Needle değil. Kültür ve science. Birçok müze var. İçerisi çok güzel bu arada. Yani burada gezmek, yürüyüşe çıkmak muazzam. Şu an bir ot kokuyor. Ot içenler var muhtemelen ama burası böyle büyük gene bir park. Burada değişik bir havuz var. Ortasında bir UFO su fışkırtıyor. Ya da mantar diyelim. Bu arada müzik geliyor ama buradan mı geliyor? Buralardan bir yerlerden müzik geliyor. İçeriden geliyor galiba. Ten Corson Sonic Bloom, Painted Steel Glass, Solar Panels, Audio Components. Bu arkadaşlardan bahsediyorlar. Şimdi bu Space Needle'ın orada, of gözüme su girdi. Space Needle'ın oradaki müze taraflarından ayrıldık. Bu Pike Place'in oraya doğru gidiyoruz. Burada fresh cheese yapan bir yer varmış ve çok güzel mac and cheese'leri varmış. Ben bu arada garip bir şekilde mac and cheese'i çok seviyorum. Güzelse. Şimdi bugün öğlen oraya gideceğiz. Yani öğle yemeğimizi orada geçireceğiz diyelim. Gerçi saat 2'ye 10 var. Orada bir mac and cheese yiyeceğiz. Oradan Art Museum'a gideceğiz. Eğer zamanımız kalırsa geri buraya dönüp bu Glass and Flower Museum'u gezmek istiyoruz. Güzel görünüyor. Ama zaman sıkıntısı olduğu için önce bir Art Museum'a gidelim dedik. Orada ne kadar zaman geçireceğiz bilmiyoruz. Bu arada hava yine çok rüzgarlı ve bir yandan da yağmur yağıyor. Yine Pike Place'e geldik. Buradaki peynirciye şimdi. Şu köşe başında bir yerde görünüyor. Mac and cheese yiyeceğiz. Umarım oturacak yer vardır bu arada. Oturmak istiyoruz. Ayaküstü değildir. Çünkü hem yağmur hem rüzgar. Hem de biraz dinlenmemiz lazım. Bayağı yürüdük bugün. Şu zamana kadar. Mac and Cheese'ci de bu binanın bir yerlerinde önümüzdeki ama gel bulalım bakalım.
Evet, böyle güzel bir oturak yapmışlar. Süt şeyi kovası şeklinde. Bu arada oturduğumuz manzara bu. Burada peynirler yapılıyor. Ne peyniri yapılıyor tam olarak bilmiyorum ama handmade cheese. Arkada böyle bir makine karıştırıyorlar. Bu arada mac and cheese'lerimizi aldık. Regular. Balıklı malıklı alacak halim yok. Çünkü sevmiyorum. Ben large aldım. Merve ufak boy aldı. Bir arkadaşa da hediye aldık. Tiple birlikte her şey dahil galiba 33 dolar gibi bir şey ödedim. Umarım beğeniriz. Bakalım. Evet.
Reaction videolarında.
Bakalım. Mac and cheese nasıl?
Güzel.
Çok güzel.
Bir de regular şeyi kullanmamışlar aslında.
Evet, peynirleri çok güzel.
Normalde makarnalar daha mac and cheese makarnaları küçük oluyor ya.
Çok güzel. Çok sevdim.
Bunda peynir
Yani gelecek olan varsa kesinlikle gelsin. İsmi neydi buranın? Direkt Pike Place'te zaten görürsünüz. Bayağı kalabalık burası da köşe başında. Bayağı muazzam. Hem mac and cheese çok güzel, mekan güzel. Belki peynir de alırız çıkmadan eve. Bu arada biraz önce temizlik vardı. Şurayı temizlemeye başladılar. Hala temizliyorlar. Burada bir yandan peynir yapılmaya devam ediyor. Muhtemelen her işlemden sonra bu tarafı temizleyip sıfırdan baştan başlıyorlar. Kalan artık peynir, yani peynir artıklarını bir sonraki üretimde karıştırmamak için.
Aşkım bak Seattle delisi.
Seattle'ın başka bir simgesi de şurada gördüğünüz bu dönme dolap. Çok meşhur, bayağı büyük. Biz Niagara'da binmiştik. Çok bir cacık yok aslında. Yine yukarıdan şehri görüyorsun. Klasik Amerikan insanının yukarıdan bir yerlere bakma heyecanını gideriyor. Burası Pasifik Okyanusu. Ama manzara bayağı güzel buradan. Muhtemelen oradan da güzeldir. Orada yokuşlarla dolu bir şehir. Araba kullanmak falan biraz çile bazı yerlerde.
Seattle Art Museum'dan çıktık. Şimdi burada Starbucks'ın Roastery'sine geldik. Bu arada şehrin ismini Starbucks diye çevirseler muhtemelen kimse rahatsız olmaz. Herkesin elinde Starbucks kapları, her yerde Starbucks. Hiç olmadığı kadar Starbucks'ın olduğu bir bölge yani. Burası da Starbucks'ın böyle büyük bir roastery'si. Burada her şey var. Alkollü içecek de satıyorlar vesaire. Artı arkada çok güzel bakery ürünleri var. Birazdan deneyeceğiz. Önden bir kahve kokteylleri sipariş verdik. Onların gelmesini bekliyoruz. Bu titrediğinde gidip siparişleri alacağız. Bakalım nasıl çıkacak. Bayağı güzel görünüyor bu arada. İçerisi de bayağı şık ve yani şık derken bayağı ferah. Güzel dizayn edilmiş. Bir Starbucks olarak beni biraz etkiledi diyebilirim yani. Çok Starbucks sevmeyen biri olarak şu an bir tık etkilendim. Şimdi siparişlerimiz geldi. Ben Whiskey Barrel Aged Guatemala istemiştim. Bayağı güzel duruyor. Buradaki whiskey, buradaki cold brew. Burada nasıl deneyimleyeceğin yani tadacağınla ilgili şöyle bir kağıtla birlikte geliyor. Açıklayıcı. Önce viskiyi, sonra kahveyi koklayacaksın, sonra viskiyi, sonra da kahveyi tadacaksın. Sonra bunu tekrar devam et diye. Gayet güzel duruyor bu arada. Şimdi önce bir viskiyi koklayalım. Gayet güzel. Kahve. Evet. Kahve de bayağı güzel kokuyor. Güzel bir deneyim. Bu arada gerçekten tadı olarak da güzel. Starbucks'tan beklemeyeceğim seviyede bir deneyim. Bu sebeple 5 üzerinden 5 veriyorum. Starbucks burada beni ilk defa aldı. Yani çok Starbucks fanı değilim ama gerçekten lezzetli ve sunum olarak da hoş. Kanada'da Whiskey on Rock istediğinde ağzına kadar kırık buzları doldurup 3 gram içine viski koyuyor. Hiçbir anlamı olmuyor zaten. Su içiyorsun. Burada bir diğer nokta da gerçekten bir adet büyük buz koyup Whiskey on Rock şeklinde getirmeleri. Bunu da takdir ettim. Bu arada günü burada Starbucks Roastery'de bitirmeye karar verdik. Yani çok ferah, çok da böyle başka yerlere gitmek istemedik. Dışarıda çok yağmur yağıyor. Bir de Seattle'da aslında çok ekstra yapacak bir şey kalmadı aslında. Yani Seattle'ın böyle top turistik mekanlarını gezmiş olduk. Bu Starbucks Roastery'de onlardan biri. Şimdi yiyecek bir şeyler siparişi verdik.
Bir adet böyle mushroom ya fungi pizza tarzı bir şey söyledik. Yanında şöyle bir French baguette ekmek var ve makarnayla. Bu baget ekmek zeytinliymiş bu arada. Bunların hepsine 21 Amerikan doları verdik. Bayağı lezzetli duruyorlar. Bugün Seattle'dan ayrılıyoruz son gün. Sabah kalktık, çantaları hazırladık, toparlandık. Gitmeden de en son kalan turistik yere geldik. Bu Careys Park. Böyle tepeden şehri görüyor. Oraya geldik. Bu ücretsiz. Yani Amerikalıların tepeden şehri görme kısmında burası ücretsiz olmuş. Ne hikmetse. Neyse, çok bir esprisi var mı? Yani yukarıdan bir şehir manzarası görüyorsun, o kadar yani. Böyle illa gelmeniz gereken bir yer değil. Biz sadece zamanımız vardı. Bir de 5 dakikalık bir şey. Geldik öyle ufak bir video çektik. Onun dışında şimdi yola çıkacağız. Burada bir tane büyük bir outlet var. Seattle Outlet, International Outlet. Öyle bir şeyler ismi. Yol üzerinde. Belki bir oraya uğrayacağız. Çünkü bugün cuma, sınırda durum ne bilmiyoruz. Arabayla döneceğimiz için çok fazla geç kalmak istemiyoruz. Bir an önce sınırı geçelim de Kanada içine ulaşalım derdindeyiz. Çünkü akşam son feribot 9'da, bizim de 9 feribotuna biletimiz var. Victoria'ya dönmek için. Onu kaçırırsak bir gece burada kalmamız gerekecek. Daha doğrusu Vancouver'da kalmamız gerekecek. Şimdi yola koyuluyoruz bakalım. Gün bize neler gösterecek.
Ve sınıra geldik, kimse yok.
Gezmek istiyor musun Peace Ark? Yani önüne gitmek istiyor musun? İstemiyorsun değil mi?
Yok. Şöyle sol taraf böyle.
Waitakere artı ada.
Merhaba Kanada.
İnsanlar oturup fotoğraf fotoğraf çekiyor. Park güzel ha buradaki.
Güzel. Senin bir giresin geldi gibi geldi bana.
Yo, sadece şey güzel yapmışlar babında güzel.
Aa, bayağı güzel şurası.
Karşıda yine trafik var ya. Demek ki cuma günü insanlar Amerika'ya geçiyor.
Ay ay. Mesela kimse yok. 2-3 araç falan var önümüzde. Gerçek bir Vancouver manzarası.
Taşına toprağına kurban olayım.
<laughs> Memleketimin bulutu bile başka bir güzeldir. Şimdi downtown'dayız. Vancouver'da. Son Japon arkadaşımızı da Japonya'ya yollayacağız. Sonra gerçekten burada doğru düzgün kimse kalmayacak.
Tanıştığımız herkes gitti burada. Ya.
Bak yine bir ayakkabı bırakmış.
O hem de yeni Air Max 1. Yani AJ1 alsan satarsın iyi paraya.
Downtown'u bir de böyle görelim. Bakalım. Bu da Vancouver Art Gallery'nin olduğu bölüm. Şuraya yılbaşında büyük bir ağaç kurmuşlardı. O videoyu izleyenler hatırlar.
İşte Batman filmlerini falan.
Art Gallery'nin önünde kaykaylılar. Biz buraya gelmeden şuraya bir Apple açılmış kocaman.
Etrafı bayağı çiçekli çiçekli güzel yapmışlar.
Ay evet, çok güzel olmuş.
İstanbul'daki Bağdat Caddesi de, Bağdat mağazası da böyle galiba. Biz görmedik ama sonradan açıldı. Aa, su gelmiş bu arada tekrar. Akşamları demek ki çekilen su tekrar şey yapıyor. Gel git var bayağı. Buralar kupkuruydu, hatırlıyor musun?
Evet.
Okey, saat akşam 8:28. Sabah 11'e doğru çıktığımız yolculuğu şu anda. Ya Siri, seninle konuşan yok ya. Neyse, 11'e doğru yola çıkmıştık Seattle'dan. Şu anda 9 feribotunu bekliyoruz, sıradayız. Bu arada daha erken varabilirdik ama bir tane Japon arkadaşımız önümüzdeki hafta Japonya'ya dönüyor temelli. Bir onu görmek istedik. Ondan önce eski ev sahiplerimizin yanına bir uğradık çocukları görelim diye. İki tane çocuk gerçi orada değildi. Biri daycare'da, diğeri de okuldaydı. Ufaklığı gördük. Birkaç mektup vardı, onları aldık. En sonda başka bir grup arkadaşımızı görüp feribota doğru yola çıktık. Yolculuk güzel geçti. Gidişe göre daha hızlıydı. Çünkü biz giderken ilk defa Amerika'ya geçtiğimiz için işte biz de kapıda önceden bahsettiğim belgeyi doldurttular vesaire. Bu sebeple o süreç biraz uzun sürdü. Orada sıra beklemiştik. Onun dışında dönüşte sadece pasaportları istedi. Statümüzü sordu. Statümüzü gösteren belgeleri istedi ki biz bunları yanımıza tuttuk. Bu arada aklınızda olsun. Eğer PR'ınız veya vatandaşlığınız yoksa o belgelerle yolculuk yapın. Yurt dışına gidip gelirken sıkıntı yaşamayın. Muhtemelen bir şekilde çözülür ama yine de siz bunları her zaman yanınızda tutun. Dönüşte bizim işte gümrüğe tabi tutulması gereken bir şey olup olmadığını sordu. Olmadığını söyledik. Arka penceremizi açmamızı istedi. Açtık. 3 dakika içerisinde galiba çıktık oradan. Hiç bekleme olmadı. Beklediğimizden çok daha kısa sürdü.
Yol üstünde bir outlet'e uğradık. Birkaç mağazaya baktık öyle. Fiyatları kıyaslayınca Kanada ile aynıya geliyor, aynı fiyatlara geliyor aynı ürünler outlet'te veya işte benzer mağazalarda. Hatta bazen Kanada daha ucuza geliyordu. O yüzden çok bir şey almadık. Merve ufak tefek bir şeyler aldı. Onun dışında güzel bir yolculuk oldu. Yollar bayağı güzel, sorunsuz. Giderken bir bölgede yol yapımı vardı. Bayağı trafik görünüyordu. Bu bizi biraz korkutmuştu. Bir de bugün cuma olunca bir de burada strike olacaktı. Border çalışanları, yani eylem yapacaklardı border çalışanları maaşlardan dolayı vesaire. Neyse ki o bugün değildi galiba. Çünkü Amerika'ya giderken sadece 3 tane kapı açıktı. Bu hızlı geçişleri saymıyorum. Burada hızlı geçişler dışında 6 tane yanlış hatırlamıyorsam kapı açıktı Kanada tarafında. Bu sebeple de zaten çok daha hızlı ilerliyordu. Şimdi feribotu bekliyoruz. 9 feribotuna bineceğiz. Oradan indikten sonra bir yarım saat daha yolculuğumuz var. Ondan sonra yarım saate sağ salim eve varacağız. Güzel bir yolculuk oldu. Güzel zaman geçirdik Seattle'da. Ama genel olarak düşündüğümde Seattle gerçekten çok pahalı ve şehir çok büyük. Biz hala hazır değiliz galiba böyle bir şehirde yaşamaya. O yüzden Victoria'ya geri döneceğimiz için çok mutluyuz. The main dishes. Ya çiğ köfte yazışı. Gördün mü? Bir çevirsene buraya. Çiğ köfte. Gerçekten yaratıcılıkta Komagene gibi oldu.
Çiğ köftem, çiğ köftem. Allah Allah.
Uuu, sosu da var arkada.
Çok komik.
Yolculuğun bitişi.
Kendim ateş atıyorum ya, ilk ben deniyorum.
Nasıl, bak bakayım.
Ben yediğim her şey orada. Aa çok iyi falan değil mi? <laughs> Ama çok iyi.
Valla.
Yok yok değil.
Saat 11'i 16 geçiyor. Resmi olarak eve varmış bulunmaktayız. Bu uzun yolculuğun ardından şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.